Aa, anne?
Hı.
Ben de sabah sabah nereye kayboldu bu tombul diyordum. <laughs> Tahmin etmeliydim. Ver şunu bana, fıtık olacak.
Olmaz bırak! Aa, 12 senedir fıtık olmadım da şimdi mi olacağım oğlum?
Bari şu ağır işleri ben yapayım.
Hayır bırak, ben şikayetçi değilim canım!
Aa, suç mu, kıyamıyorum sana.
<laughs> Ne yapalım, hem analık hem babalık bize düştü bir kere.
<laughs> Kurban olayım sana anam benim.
Yavrum! Aman da annesinin kuzusudur o!
Ha canım anam benim, anam.
Kurban olayım sana!
Oh, Allah muhabbetinizi arttırsın.
<laughs> Aa.
Ama biz de insanız, kıskanıyoruz.
Hadi saçmalama, oturun sofraya da çaylarınızı getirin.
Peki.
Yaşar be oğlum, daha koskocaman ekmeği evde demin bitirdin. Bu ne hal? Patlayacaksın oğlum.
Bilmem ki baba, birden içim ezildi. Sakın benim karnımda kurt olmasın.
<laughs> Kurt bu kadar yemez oğlum. Olsa olsa senin karnında fil vardır. <laughs> Anladın mı? Fil! <laughs>
Aa baba!
Ha, ne var oğlum söylesene. Yoksa doymadın mı? Tatlı mı istiyorsun? Söyle oğlum, ne var? Söyle.
Bil bakalım ben kimim? <laughs>
Ziya! Hoş geldin. <laughs> Nasılsın?
İyiyim abi.
Hoş geldin amca!
Ulan tombalak!
İzinli misin?
Onun gibi bir şey. İzmit itfaiyesi benimle ne kadar gurur duysa yeridir. Kısa zamanda çavuş oldum ha.
Çavuş olduğunu bırak da çocuğun sualine cevap ver. İzinli misin dedi.
Hayır. Kovuldum.
Belliydi zaten. Bu kaçıncı be oğlum? Bu sefer ne halt ettin?
Bu sefer hiçbir halt etmedim. Haksız yere kovuldum. Bir yangına gittik, henüz başlamış. Ufak bir kaza. Aldım elime bir varil su, ateşe dökünce babrrr! Meğer varildeki benzinmiş. Hadi beni kapı dışarı. Şimdi benim kabahatim var mı ya?
Yok oğlum, yok. Hiç olur mu?
Affedersiniz. Bu otobüslerde amma rahatsızmış. İlk defa biniyorum da. Sadece sabahları mı böyle kalabalık olur yoksa her zaman mı? Ya siz sadece sabahları mı bu kadar güzel olursunuz yoksa her zaman mı güzelsiniz?
Peki siz sadece sabahları mı bu kadar soğuk olursunuz yoksa her zaman mı?
<laughs>
Hayırlı sabahlar sultanım.
Gene mi turşu suyu sabah sabah, hı?
Değil mi ya? Dün akşam rakıyı gene fazla kaçırdık da.
<laughs> Ne zaman fazla kaçırmıyorsun ki Nazif Efendi? <laughs>
Oh, öldüm.
Böyle içersen bir gün sahiden öleceksin.
Ne yaparsın Saadet Hanım? Bekarlık, yalnızlık işte. Hani şöyle yaşı yaşıma uygun senin gibi temiz bir dul bulsam hemen evlenirim.
Bulursun inşallah, bulursun.
Bir dakika, son bir şey daha soracağım.
Sorun bakalım.
Yoksa bu fabrikada mı çalışıyorsunuz?
Evet. Yoksa sizce bir sakıncası mı var?
Yok, tam tersine, çok hoşuma gitti.
Yavrum, canım feda olsun sana, gerdan mı yesinler? O ufacık kulaklarını da hepsi o.
<clears throat> Günaydın baba.
Beni yumuşatamazsın. Ya çalışırsın adam gibi, ya da defolup gidersin. Anlaşıldı mı? Hadi bakayım çık dışarı.
Baş üstüne.
Gördün mü bak? Yanımda çalışanlara böyle sert davranmazsam sonra başımın üstüne çıkarlar.
Hı, gördüm baba. Merhaba.
Gene mi sen? Nasıl girdin içeri? Çık dışarı, attırırım yoksa seni ha!
<laughs> İşte o biraz zor.
Niye zormuş?
Ben buranın sahibiyim de ondan.
Buranın sahibi Halis Bey.
İyi ya, ben de onun oğluyum işte.
Ya!
Ya! Ne zaman buluşuyoruz?
Hiçbir zaman.
Duymadın galiba, ben patronun oğluyum dedim.
Ne küstah şeysin be! Patronun oğlusun diye hemen koynuna mı girmemiz gerek? Defol başımdan! Bir dakika abla.
Bu akşam 8'de seni bekliyorum.
Oldu. Bu akşam 8'de.
Hı.
Kusura bakma abla. Afiyet olsun.
Hı, buyur sen de ye.
Ben yedim. Ne okuyorsun?
Fizik. Üniversite imtihanları yaklaşıyor.
Oku oku. Adam ol, sonra da beni lüks gazinolara götür.
İnşallah.
Seninle bu gece buluşacaktık değil mi?
Evet, unuttun mu?
Yo, hiç unutur muyum? Ama bu gece çıkamayacağım. Dayımlar bize geliyormuş. Kızmadın değil mi? Yarın gece çıkarız.
Buyurun. Üstüme vazife değil ama merak oldu Sıdıka Hanım. Bir sen, bir kızın her akşam bu kadar turşuyu nasıl yiyorsunuz?
Ah, içim yanıyor Kazım Efendi, içim! Turşu da iyi geliyor yani.
Ha.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle, afiyet olsun.
Güle güle. Baba, bu karı sana düpedüz asılıyor vallahi.
Saçmalama be!
Her akşam turşu yemek sana dokunmuyor mu Nazif Efendi? Hı?
Dokunmaz. Rakı turşuyu öldürür, turşu da rakıyı keser, geçinir giderler işte. <laughs> Hem ne yaparsın, bekarlık.
Gene başlama Nazif Efendi.
Gel inat etme Saadet Hanım, hadi evlenelim. Bak gör gül gibi geçinip gideriz.
Hadi hadi saçmalama. Böyle şaka sevmem dedim kaç kere. Al şu turşunu, git evde rakını iç, tamam mı?
Ah, ah.
Deli mi ne? Aa!